Uzak diyarlarda, çölün derinliklerinde birbirine düşman iki kasaba vardı. Rimo
Çok vahşilermiş. Çocukları da köle gibi çalıştırıyorlarmış.
ve Zimo.
O cani Rimolar yavruma kim bilir neler yapar. <laughs>
Bu düşmanlığı kim bitirebilir?
Yo yo, benden bunu istemeyin.
Bızdık mı?
Bu kadar şaka yeter. Süper kahramanlar gibi mi yani?
Yoksa minnik mi?
Düşeceksiniz.
Üzerinizdeki kokuya bakılırsa...
Benden geliyor olabilir. Biraz terledim de.
Deli dolu bir macera.
Yaşasın! Kuş konuşmayı öğrendik.
Barış zamanı geldi.
Bu gece burayı mehtap değil, siz aydınlatıyorsunuz.
Bu yavru hiç de kötü görünmüyor.
Evet.
Böyle sevimli görünürler, sonra da kalbini söküp yerinden atarlar.
Biz yalan söylemeyiz. Yalan söylemeyi en iyi Rimolar becerir.
Yaşasın Rimolar! Yaşasın Rimolar! Yaşasın Rimolar! Efendim iyi günler.
Hazır olun.
Sen benim amcama yalancı mı diyorsun?
Zimolar hep birbirine benzer.
Ne oldu?
Yavrum yok!
Kaktüsün orada!
Rimolar ve Zimolar.
Düşüyoruz!
12 Aralık'ta sinemalarda.